Son motosikletlerimizi alıyoruz. Niye böyle diyorum? Çünkü e, ilgili resmi gazete kararınca iki bin on yedide bir tane karar çıkarılmış ve bu karar büyük ihtimal iki hafta önce falan açıklandı. Sağda solda paylaşmaya başladı ama duymayan, görmeyen arkadaşlar vardır diye ben tekrardan gösteriyorum. Karar şu anda elimde. Kağıtlar. Bunun linkini altına da koyacağım. Baştan aşağı çok güzel bir karar yani. Oturtmuşlar yerine. Adını da ithalat rejimi kararına ek karar demişler. Bu ithalat rejimi bin dokuz yüz otuzda falan koyulmuş. Ondan sonra iki bin on yedinin dördüncü ayının on dokuzunda alınan bir ek kararla şöyle bir şey yapmaya karar vermişler. Motosiklet, moped ve bisiklet parçalarına yüzde on zam getirmeye karar vermişler. Onun dışında çok acayip bir şey yapmışlar. Çok hoşuma gitti mesela. Mopedler, scooterler, diğeri elli C C ve seksen C C arası, seksen C C ve yüz yirmi beş C C arası, yüz yirmi beş ve iki yüz elli arası, iki yüz elli ve üç yüz seksen arası, üç yüz seksen ve beş yüz arası, beş yüz ile sekiz yüz arası ve sekiz yüzün üstündeki bütün motorlara yüzde yirmi ama hepsine değil. Neden bütün motorlara diyorum, açıklayacağım. Şimdi beşinci, altıncı ve yedinci kategorilere zam getirmişler yüzde yirmi olarak. Bunlar da dördüncü kategorinin içinde bulunanlar. Peki bunlar ne? Genelleştirilmiş tercihler sisteminden yararlanacak ülkeler grubu demiş. En az gelişmiş ülkeler, özel teşvik düzenlenen ülkeler, işte gelişme yolundaki ülkeler. Bunların içine hepsine yüzde yirmi yapıştırmış. Peki bu ülkeler hangileri? Ben size söyleyeyim. Hindistan, Japonya, Çin, Endonezya, Portekiz. Bunların hepsi bu ülkelerin içinde. Yani bak mesela dışında hangileri tutmuş? A B ülkeleri sıkıntı yok. Hiçbir şekilde e, üstüne para koyma yüzde yirmi falan yok. Efendime söyleyeyim. E F T A ülkeleri yok. İsrail, Makedonya, Bosna Hersek, Fas, Batı, Batı Şer, Şeria. Yani çok motor geliyor oradan. Tabii ki oradan koymamaları gerekiyor ki insanlar kullansın o motorları. En çok motor gelen yer neresi? Japonya, işte Çin, Hindistan, ondan sonra Endonezya, Malezya falan filan oralardan geliyor. Tabii ki çok motor geldiği için ona vergi koyacaklar ki çok kazanacaklar ama zaten alamadığımız motorları, zaten sürekli zam gelen motorların üstüne bir de yüzde yirmi koymak, hani resmen diyorlar ki siz motor kullanmayın aga. Ve Avrupalı motorlar ucuz kaçıyor. Şimdi ne olacak? Ben size söyleyeyim. Japon, Çin motorlar artık gelmemeye başlayacak. Gelse de çok yüksek fiyattan olduğu için insanlar almakta zorlanacak ve altı yüz C C ve üzeri motorlar da kesinlikle Avrupalılar tercih edilecek. Neler var Avrupalı? M V Agusta var. Ee, Ducati var.
Triumph var, işte Vespa var, ee, dışında Peugeot var. Bunların hep böyle scooterlar, Avrupalı diğer motosikletler tercih edilecek. Japonları, Çinlileri, Hindistanlıları geride tutmaya çalışıyorlar ki Hindistan dediğim şey dünyanın en büyük motosiklet pazarına sahip. Bajaj dediğiniz şey aslında öyle Bajaj he diyorsunuz da Kawasaki olsun, Honda olsun, Yamaha olsun hepsine beş tekrar. Hepsini toplayın bir Bajaj kadar satıyorlar. Çünkü herifler dünyaya satıyor, uygun satıyor, sağlam mal satıyor. Türkiye'de de çok iyi satıyordu. Bütün kuryelerin kullandığı motor belli. Şimdi buna yüzde yirmi zam getirirsen artı bir de yedek parçasında yüzde on zam getirirsen yüzde yirmi beş yüzde otuz arası saçma sapan bir zam gelecek motorlara. Şu anda yedi sekiz bin lira olan Bajaj iki yüz N S olacak sana on bin lira. Çünkü bunun üstünden insanlar da para kazanması gerekecek. İthalatçı para kazanacak, buraya getiren kazanacak, satan kazanacak, ikinci el veren kazanmaya çalışacak. Çok saçma sapan bir durum olacak. O yüzden bu videonun başlığı bu şekilde. Son motorlarımızı aldık. Bundan sonra bu karar ne zaman onayları, ne zaman yürürlüğe sokulur emin değilim ama büyük ihtimal şu anda yeni motor almışlar, son motorlarını aldı. Kusura bakmayın. Olay bu yani. Yapabilecek bir şey yok. Adamlar kararı alıyor, altına da imzasını koyuyor. Biz de bununla beraber yaşamamız gerekiyor. Ne yapabiliriz? İmza toplayabiliriz. Bununla ilgili birkaç kişi bir şeyler başlatmaya çalışıyor. Ben de takip ediyorum onları. Güzel bir şey yakalarsam kesinlikle size sunacağım. Ve ortak bir iş yapalım, bir imza toplayalım, bir şeyler yapmaya çalışalım. Çünkü çok saçma yerlere gidiyor artık bu iş. Benim de hiç hoşuma gitmiyor. Bunu da sizle paylaşmak istedim. Unutmayın, takipte kalın. <laughs> Çünkü imza toplama işi çok mümkün. Konuşulan bir şey şu anda. Yapılırsa hepinizin haberi olacak. Görüşmek üzere.